Herkese selam. Sonunda konsolumu temizliyorum. altı ay sonra temizliyorum ama bu kadar nasıl kirlendi, pislendi inanın hiçbir fikrim yok. Onu başka bir videoda göstereceğim zaten. Buradaki yemek takımı gereksiz parçalarını gösteriyorum. Bu kadar büyük süt takımıymış bunlar önceden herhalde ama şu an asla kullanılmıyor. Neden var mesela? Bir de fincanları var gördüğünüz gibi. Hepsinden altı tane var bunların. Kürdanlıkları bile var yani çok kullanıldığını zannetmiyorum ama işte maalesef ki varlar. Bir kere bu çorba kasesi. Yani çorbasını buna döküp sofraya getiren var mı bilmiyorum ama ben asla kullanmam. Bu da atacağım bir tane parçalardan diyebilirim. Hatta bunu atacağım yani. Şimdilik koydum ama artık ya saksı yaparlar ya başka bir şey yaparlar ya da çöpe gider, hiçbir fikrim yok. Sonra bu şekerlik gerçekten beş çay şekerliği gibi geldi. Bunu da asla kullanmayacağım. Zaten bu takımı pek fazla kullanmıyorum. Günlüklerim var çünkü. Bu da kahvaltı setimin e, şekerliydi. Şöyle bir suplaları var. Neden? Bunun üstüne neden tabak koyup zaten kahvaltılıklarımızı üstüne koyalım ki? Çok zahmetli değil mi sizce de? Bunun tabaklarını gerçekten çok beğeniyorum. Çok şık geliyor bana ama altındaki suplalar bana çok anlamsız geldi. Peçeteliği anlamsız geliyor. Koyduğum zaman şu şekilde duruyor. Peçetelik de bu. Sanki evde hiç peçetelik yok gibi bir de takımdan çıkanla uğraşıyoruz gördüğünüz gibi. Bunda da iki tane tuzluk, hatta bir işte karabiber ne koyarsanız tuzluğu vesaire var. Bunlar da bana çok biçimsiz geldi. Bu setin bir de demliği var. Demliği mutfağımda olduğu için çekmemiştim ama bu küçük kaselere bayıldım gerçekten. Bu dışındakiler çöp.